Burada K ve L dişleri birbirine temas etmek suretiyle birbirini döndürmekte. Ve bize burada çizgisel hızlarımın oranını sormuş. Birbiriyle kıyaslamamı istemiş. Şimdi K cismi iki tur döndüğü zaman L cismi bir tur döneceği için birinin açısal hızına iki omega, öbürününkine sadece omega diyebiliriz. Bizim çizgisel hızımızın açısal hıza bağlı formülü neydi? Benim çizgisel hızım eşittir omega çarpı yarıçapım olan, yani merkezi olan uzaklığımdı. Ben X cismi için bunu düşündüğüm zaman X cisminin omegası neydi gençler? iki omegaydı. Peki R'si neydi? R'ydi. O zaman ben buradan bunun hızına iki V diyebilirim. Peki Y cismimin omegası neydi? Omega olarak söylemiştik. Peki R'si neydi? Benim merkeze olan uzaklığımı alacağım. Yani buradan ne alacağım? Sadece bir R almış olacağım. Yani benim çizgisel hızım sadece V olmuş oldu. Peki Z cismi için baktığımız zaman benim açısal hızım yine L'nin açısal hızı omega'ydı. Yarıçap dediğimizde merkeze olan uzaklığımdı benim. O da iki R'ydi. Bunu da yine iki V olarak bulmuş olduk mu? Olduk. O zaman sıralarken ne diyeceğim? X eşittir Z, o da çizgisel hızı büyüktür Y şeklinde söyleyeceğim. Yani X Z eşittir Y'den büyüktür. Cevabımız Bursa olmuş oldu.